Kadına yönelik şiddetin son bulması, kadın cinayetlerine karşı İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar onaylanması ve İLO'nun 190 sayılı sözleşmesinin onaylanması için ve bütün bakım yükünün kadının üzerine yıkılmasına karşı bakım yükünü kadının üzerinden alacak sosyal politikalar için bu taleplerle, demokrasi için, eşitlik için, barış için, kardeşlik için bu taleplerle 8 Mart mücadelemizi yürütüyoruz.
Bu 8 Mart biliyorsunuz ki Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın bir çağrısıyla başladı. Bu 8 Mart daha farklı bizler, yani Kürt kadınları açısından. Kürt kadınları açısından neden farklı? Çünkü yıllardır özlemini duyduğumuz barış gerçekleşme umudu var bizde. Bu umutla aslında alanlara çıktık. Bu coşkuyla alanlara çıktık.
Yani her sene olduğu gibi sadece yürümek istiyoruz aslında ama çok da alıştığımız bir görüntü artık. Yani neden bu kadar üzerimize geliniyor ve her yer bu şekilde kapatılıyor, bu kadar korkuluyor. Sadece özgürce normal şartlarda bir hakkımız olarak yürümek istiyoruz. Bundan farklı bir şey yok aslında ki biliyorlar da. Ama yani bu kadın kalabalığı onları fazlaca korkutuyor ve bizim de çok hoşumuza gidiyor. Yani başımıza gelecekleri bilerek geliyoruz ve göze alıyoruz her sene.
Her 8 Mart'ta burada olmaya devam edeceğiz. Ne kadar yasaklarsanız yasaklayın. Bütün kadınlar olarak burayı dolduracağız, taşıracağız. İsteseniz de istemeseniz de her 8 Mart'ta burada olacağız. Neden buradayım? Çünkü kadın dayanışmasına inanıyorum, kadın özgürlüğüne inanıyorum. Ne kadar mücadele, yani mücadeleyle buradayız, mücadeleyle burada olmaya devam edeceğiz. Bütün kadınları buraya bekliyoruz. Gelecek sene her zaman, her yerde.
Sokakta isyanlar.
Yaşasın kadınlar!
İçin prangalarımızı parçalıyoruz diyen yeni demokrat kadınlar.
Kadınlar sömürü ve zulüm.
Bir kadın, bir kadın daha. Yürüyor bir adım, bir adım.